Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki şiş çok hoş, çok güzel bir örgü modeli anlatacağım. Çok amaçlı kullanabilirsiniz ama bu model genelde erkek çocuklar için süveter, ceket, yelek olarak daha çok yakışır diye düşünüyorum. Bebek battaniyesi de çok güzel olur. Ama tercih size kalmış. Modeli görünce ne örmek istediğinize siz karar verirsiniz arkadaşlar. İp olarak bir gri ile öreceğim. Sizinle birlikte de açık kahve ile öreceğim. Şiş olarak da üç numara şiş kullanacağım. Gri ipim kahveye göre, kahverengiye göre biraz daha kalın. Bakacağız artık, fikir olur sizin için de. Modelim on ilmek ve katlarından oluşuyor. on ilmek ve katları artı iki ilmek. Başta ve sonda kaç ilmek olmasını istiyorsanız da o kadar ilmek fazla atarak başlayabilirsiniz. Sizinle birlikte iki desen yapacağım. iki desen için yirmi ilmek artı dört ilmek fazla atarak başlayacağım. Yani yirmi dört ilmek atarak başlayacağız inşallah. Şöyle iplerimi kenara alayım. Evet, yirmi dört tane ilmeğimi attım ben, hazırladım. E, lastik örgü olarak bu modele bir ters bir düz lastik örgü daha e, güzel duruyor arkadaşlar. Daha iyi duruyor. Haroşa pek güzel durmuyor. Onu da denedim ben. E, şimdi mesela lastik örgü yaptınız. Sonrasında tersinden e, tersinden bütün ilmekleri ters olarak örelim arkadaşlar. Hazırlık olarak tersinden bir sıra ters örerek başlayalım. Evet. İlk sırayı dediğim gibi ters olarak örelim. Evet, ters sıramı tamamladım. Şimdi ön yüzdeyim. Birinci ön yüz sıramız. İlk ilmeği örmeden aldım. Bir tane ters örüyorum. Kenar ilmekten sonra bir ters ördüm, bir düz ördüm. sekiz tane ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tersten sonra iki tane düz. iki düz, sekiz ters. Bu şekilde ilerliyor. Evet, sekiz tane ters örüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Evet. sekiz ters, iki düz diye ilerliyor. Sonrasında kenarda da bir düz örüyorum. Bir ters. Son kenar ilmeğimi de düz örüp sıramı tamamladım. Birinci ön yüz sırasını. Çevirdim. Tersini hep aynı şekilde öreceğiz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Kalan ilmeklerimin hepsini sırayla ters örüyorum.
Evet, ters örerek ters sıramızı tamamlayalım. Ters sıramı tamamladım, çevirdim. İkinci önlü sıramdayım. İlk ilmeğimi, kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters örüyorum. Bir tersten sonra karşımda bir düz ilmek var, bir de haroşa ilmeği var. Bu iki ilmeğin yerini değiştiriyorum. Bakın, ikisini önce sağ şişime aldım. Baştaki ilmeği önden sol şişime aldım. İkinci ilmeği de arkadan sağ şişime alıp sol şişime aktardım. Ve sırayla ikisini de düz örüyorum. bir, iki. altı tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tersten sonra bir haroşa ilmeğim, bir düz ilmeğim var. Bu ikisini de yerini değiştireceğim. Şöyle ikisini önce sağ şişime aldım. Şöyle baştakini arkadan sol şişime, sağ şişimi çekip ikinciyi başa alıyorum ve ikisini de sırayla düz örüyorum. Yine karşımda bir düz ilmek var, bir de haroşa ilmeğim var. İkisinin yönünü çevireceğim. Baştaki ilmeği önden sol şişime aldım. Sağ şişimi yavaşça çekip arkadan ilmeğimi aldım ve sol şişime aktardım. Sırayla ikisini de düz örüyorum. Yana doğru açıyoruz. Üçgen şeklinde kapanacak. Sonrasında altı tane ters. iki, üç, dört, beş ve altı. Karşında bir haroşa ilmek, bir düz ilmek var. Yine ikisinin yönünü değiştiriyorum. Baştakini arkadan sol şişime geçirdim. Sağ şişimi yavaşça çektim. Düz ilmeğimi öne aldım ve sırayla ikisini düz ördüm. Bir ters, kenar ilmeğimi de düz örüp ikinci ön yüz sıramı tamamlamış oldum. Çevirdim. Tersinde yine aynı şekilde öreceğiz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Kalan ilmeklerimi sırayla hepsini ters örüyorum. Ters sıramızı tamamlayalım. Modelimin üçüncü ön yüz sırasındayım. İlk ilmeğimi, kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters örüyorum.
Şöyle sıradaki ilmeğimi düz örüyorum. Karşımda bakın bir tane uzun düz ilmeğim var. O düz ilmek ve haroşa ilmeğimin yine yerini aynı şekilde değiştireceğim. Baştakini önden sol şişime, ikinciyi de sağ şişime alıp sol şişime aktarıyorum. Ve sırayla ikisini düz örüyorum. dört tane ters. bir, iki, üç ve dört. dört tersten sonra karşına yine bir haroşa, bir düz ilmek var. Düz ilmeği öne alacağım. Baştaki ilmeği de arkadan arkaya alıyorum. Sırayla ikisini de düz örüyorum. Bir alttaki içe aldığım ilmeğim var, düz ördüm. Bir sonrakinde düz örüyorum. Karşımda bir düz bir haroşa ilmeğim var. Düz ilmekleri yana doğru açıyoruz. Haroşa ilmeklerimizi içeriye düz olarak alıyoruz. Bu şekilde. dört tane ters. bir, iki, üç ve dört. Yine karşımda bir haroşa, bir düz ilmek var. Düz ilmeğimi önden başa alıyorum ve sırayla düz ördüm. Diğer ilmeğimi de düz ördüm. Bir ters, kenar ilmeğimi de düz örüp üçüncü ön yüz sıramı tamamlamış oldum. Üçüncü ön yüz sırası oldu. Nasıl anlıyoruz? Bakın haroşa sıralarından da anlayabilirsiniz. Çevirdim. Tersinde yine aynı şekilde öreceğim. Kenar ilmekten sonra bütün ilmeklerimi sırayla ters olarak örüyorum. Ters sıramı tamamladım. Dördüncü ön yüz sıramdayım. Kenar ilmekten sonra bir tane ters ördüm. Şöyle karşımda iki düz ilmeğim var. Onları düz olarak örüyorum. Şöyle uzun düz ilmeğim var karşımda. Onu içe doğru almam lazım. O yüzden yönlerini değiştiriyorum. Onu önden arkaya aldım. Diğer ilmeğimi arkadan öne aldım. Ve sırayla ikisini düz ördüm. İki tane ters. Bir, iki. Yine karşımda bir haroşa ilmek, bir düz ilmek var. Düz ilmeği önden içeri alıyorum.
Ve sırayla ikisini de düz ördüm. İki tane haroşa ilmeğim kaldı. Gördüğünüz gibi ortada. Onlar bitene kadar bu şekilde üçgenimizi kapatıyoruz. Düz örerek ilerliyorum. Yine karşımda uzun düz ilmeğim var. Onu ve bir sonraki ilmeğin yönünü değiştiriyorum. Düz ilmeğimi önden arkaya aldım ve sırayla düz örüyorum. İki tane ters, bir, iki. Yine karşımda bir haroşa, bir düz ilmeğim var. Düz ilmeğimi önden içeri aldım. Sırayla düz ördüm. İkisini de kenarda iki düzüm var. Bir ters. Son kenar ilmeğimi de haroşa örerek dördüncü ön yüz sıramı tamamlamış oldum. Çevirdim. Tersinden yine bütün ilmeklerimizi sırayla ters olarak örelim. Evet, ters sıramı tamamladım. Çevirdim. Beşinci ön yüz sıramdayım. Yani son ön yüz sırası. Şöyle ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters örüyorum. Karşımda üç düz ilmeğim var. Sırayla düz örüyorum. bir, iki, üç. O uzun olan düz ilmek ve bir sonraki haroşa ilmeğimi yer değiştiriyorum. Düz ilmeğimi önden ikinci sıraya almış oldum. Haroşa ilmeğimi başa aldım arkadan. Sırayla ikisini düz ördüm. Karşımda bir haroşa, bir düz ilmek var. Düz ilmeği önden öne alıyorum. Ve ikisini de sırayla düz ördüm. Gördüğünüz gibi üçgenimiz kapanmış oldu. Düz örerek ilerliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz ördükten sonra karşımda yine bir düz uzun ilmeğim var. Bir de haroşa ilmeğim var. Düz ilmeğimi üçgen kapasın, kapansın diye önden arkaya aldım. Sırayla düz örüyorum. Karşımda bir haroşa, bir düz ilmek var. Düz ilmeğimi ön taraftan alıp sol şişime aktardım ve sırayla düz ördüm. Evet, düz ilmeklerimi örüyorum. Haroşa ilmeğimi ters ördüm. Son kenar ilmeğimi de düz örüp beşinci ön yüz sıramı tamamlamış oldum. Çevirdim. Tersinde yine bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim.
Evet, bir desenimizi bitirmiş olduk. Toplamda arkalı önlü on sıra ördük. on sırada desenimizi tamamladık. Şimdi tekrar ikinci desenin kurulumunu da göstermek istiyorum. İkinci desenin kurulumu birinci ön yüzde ne yaptıysak aynı işlemi yapacağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters ördüm. Bir düz ördüm. sekiz tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tersten sonra iki tane düz. bir, iki. sekiz tane ters. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz ters, iki düz. Bu şekilde devam ediyor. Son kenarda da sekiz tersten sonra bir düz, bir ters, son kenar ilmeğimi ördüm. Tersi de hep aynı şekilde olacak. Desenin ikinci ön yüzünde ya dilerseniz alta bakın ya da videoyu geriye alabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu deseni de tamamlayıp döneceğim. Evet, ikinci desenimi de tamamladım. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Çok hoş, çok güzel oldu. Tersi de bu şekilde. Diğer renkle denedim. Onu da göstereyim arkadaşlar. Şöyle gri ile de çok hoş, çok güzel oldu. Altına lastik uygulaması yaptım. Harika oldu. Dediğim gibi bu ip bir tık daha kalın. Daha kendini gösterdi. Evet, dediğim gibi bebek battaniyesi de çok hoş, çok güzel olur arkadaşlar. Yapmak isterseniz böyle kalın iple, kalın şişle örebilirsiniz. İnşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Eğer ki ileride tekrar örmek isterseniz de kaydet butonuna basın. Kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. Çok fazla istek gelirse arkadaşlar böyle süveter örebilirim, yelek de örebilirim. Çok hoş, güzel olur. Size kalmış, sizin beni yönlendirmenize kalmış arkadaşlar. Siz ne isterseniz ben onu yaparım inşallah. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.